En vites
Aa, arkadaşlarımız gene gelmiş. Merhaba arkadaşlar. YouTuber Adamlar Gezicilerin 4. bölümüne hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, 4. bölümle beraberiz.
Arkadaşlar, peki biz bugün hangi ülkeye gidiyoruz sizce tahmin edin. Ben size söyleyeyim. 3. bölümde biz Amerika'ya gitmiştik ve orada hamburger yemiştik biliyorsunuz ki. Ve biz de bugün Rusya'ya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, benim aşık olduğum ülkeye gidiyoruz. Peki sizce orada ne yapacağız size söyleyeyim arkadaşlar. Biz orada gezeceğiz, Rusya'yı göreceğiz ve sonra da yemek yiyeceğiz.
Evet İlkay, bugün Rusya'ya gezeceğiz ve orada yemek yiyeceğiz.
Neyse arkadaşlar, biz hala uçaktayız biliyorsunuz ki. Biz birazdan Rusya'ya gideceğiz. Rusya'ya gidene kadar görüşmek üzere.
Evet, Rusya'ya gidene kadar görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sonunda Rusya'ya geldik. İşte benim aşık olduğum ülkem.
Gerçekten de çok güzel bir ülke. Arkadaşlar, şu Moskova Vasil Katedrali'ne bakın, sizce nasıl?
Gerçekten çok güzel Elif.
Arkadaşlar, benim sanırım karnım acıktı.
Sanırım bizim de karnımız acıktı Kayra Reis. Arkadaşlar, burası Rusya ise o zaman Rus mantısı yiyelim.
Çok iyi fikir, hadi gidelim Rus restoranına.
İşte geldik. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba aşçı Halil. Ne istiyorsunuz yemek olarak? Biz tabii ki Rus mantısı istiyoruz. Tamam, hemen hazırlıyorum. Alın bakalım, hazır.
Teşekkürler.
Afiyet olsun size. Yemek bitince bana haber verirsiniz ve daha sonra borcunuzu ödersiniz. Olur mu? Tamam aşçı Halil. İşte bitti yemeklerimiz. Aşçı Halil.
Geldim, bitirdiniz mi? Bitirdik. Artık borcu ödeyebilirsiniz o zaman.
Rus mantısı kaç lira?
Toplam 30 lira. Tamam o zaman alın bakalım şu parayı. Teşekkür ederim, afiyet olsun. Neyse arkadaşlar, biz artık gidelim ama önce arkadaşlar veda edelim. Arkadaşlar YouTube Adamlar Gezicilerin 4. Bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Evde zor.